Evet değerli takipçiler, bugün Siemens seri 6 bir kurutma makinesindeyiz. Kurutma makinemizin kurutmama problemi varmış arkadaşlar. Evet, bu makine nasıl kurutsun? Sözde bizden önce arkadaşlar servis gelip buna bakım yapmış. Bu bakım yapılmış hali. Şimdi makinemizi bu kötü görüntüden kurtarmaya çalışacağız. Arkadaşlar, kurutma makinelerinizin bakımını her sene mutlaka yaptırın, yoksa bu hale gelir ve başka aksamlarını da mahveder. Daha sonra geriye dönüşsüz arızalarla baş başa kalabilirsiniz. Şimdiden izlediğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Videomuzun devamına geçelim. Sizin de periyodik bakımlarınızı geciktirdiğiniz takdirde makinenizin başına gelecekler bunlar. Evet, temizlenmiş halini görüyorsunuz arkadaşlar. Cihazımız bakımları yapıldı. Siz de senelik ve periyodik bakımlarınızı yaptırmazsanız eğer cihazınız kesinlikle kesinlikle çok kötü durumlara düşer ve kullanılamaz bir hale gelir. En son çöpe atmak zorunda kalırsınız. Yani 2 yıl 3 yıl kullandıktan sonra çöp olmuş olur cihazınız. Senelik periyodik bakımlarınızı mutlaka yaptırın arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bakımlı cihazın hali. Kurutmuyordu yani çamaşırlar.